Merhaba arkadaşlar, herkese selamlar. Hala planlar üzerindeki son hesaplamaları yapmakla uğraşıyorum. Hazır böyle geniş geniş masaları bulmuşken rahat rahat birebir ölçekli planlar üzerinde milimetre bazında son ölçümlerimi, son notlarımı alıyorum. Çünkü bundan sonraki adımlarda bana bazı şu ölçüler gerekiyor. Şimdi onlar hakkında biraz detaylı konuşalım. Eminim ki kendi teknesini yapmak isteyecek arkadaşlara ciddi anlamda oluşturacakları, oluşturacakları, tekneyi üzerine kuracakları tezgah için ciddi fikir verecektir. Tekneyi üzerine ters kuracağımız tezgahın ölçülerini öyle bir ayarlayacağız ki üzerine frame'leri dizdiğimizde dış kaplamaları kaplayacak şekilde hepsinin aynı hizaya gelmesi gerekiyor. Teknenin güvertesinin su kesiminden yüksekliği her frame'in hizasında farklı farklı olduğu için mesela baş taraftaki birinci frame su kesiminden oldukça yüksek. Tekneyi bir de ters kurulmuş hayal edin. Dolayısıyla zemine çok yakın olacak o frame. Ama kemere hattındaki yedinci sekizinci frame'lerse su hattına çok yakın. Ters kurulduğunu hayal edin. Zeminden oldukça yukarıda. Dolayısıyla o gövde formunu verebilmemiz için ters kurulmuş tekneyi bir tezgahın üzerinde kurarken her frame'i tutacak ayakların farklı yüksekliklerde olması gerekiyor. Şimdi onların hesabını yapıyorum. Tam milimetre bazında detaylı bir şekilde çıkaracağım. Ana hatlarıyla şeyleri oluşturdum. Tezgah parçalarını oluşturup kaldırmıştım bir kenara zaten. Şimdi o uçlarına koyacağım destekleri, frame'lere altına gelecek desteklerin boylarını ölçüyorum, ayarlıyorum. Onlarla ilgili notlarımı alıyorum. En son işte bu tezgahlarla işim bitip de asıl teknenin üzerine kurulacağı tezgahı kurarken bu ölçüler, bu aldığım notlar çok işime yarayacak. Bu masalar hazır, bütün büyük birebir ölçekli planları üzerinde çalışabileceğim şekilde kurulmuşken bu ölçüleri de çıkarayım istiyorum. Gelin şunlar hakkında biraz konuşalım. Çok fazla detaya girmeyeceğim ama bu işe ciddi anlamda kafa yorup da kendi teknesini yapmak isteyecek arkadaşlara da ciddi anlamda bir yol gösterici olacağını düşünüyorum. En azından bakış açısını, yaklaşım tarzını Nelere dikkat etmemiz gerektiğini örnek bir iki benim uygulamamda da görme fırsatımız olacak. Hadi şimdi kamerayı çevireyim. Şöyle e, planları da yakından görecek şekilde bir yandan da ben anlatayım. Şöyle planı bir açayım. Neyin ne olduğunu tam olarak görün. Şimdi bu neydi? Bizim yedinci en geniş frame'imizden yedinci en geniş frame'imizden baş taraftaki birinci frame'e doğru giden planımızdı. Önce şöyle yapalım. Kuracağım tezgahı ben size bir anlatayım. Şöyle kamerayı da bir sabitlemeye çalışayım şuraya. Kuracağım tezgahı ben size bir anlatmaya çalışayım. O zaman zaten kafanızda çoğu şey netleşecektir. Şimdi üstten baktığımızda şöyle bir tezgah kuracağım. Bir tane merkez hattı kuracağım. Şöyle bir beşe on kalas gibi düşünün veya su kontrasından düz. Şuraya bir çivi çakın. Buraya da bir çivi çakın. Arasına ip gerin. Dümdüz olacak. Tamam, hani derler ya ip gibi düz. <laughs> Aynı o şekilde ip gibi düz on metre boyunda bir kalas düşünün veya su kontrasından bir parça. Ondan sonra şuraya şöyle bir parça getireceğim. Bunun üstüne birinci frame oturacak. Ondan sonra şuraya ikinci bir parça getireceğim. Bunun üzerine ikinci frame oturacak. Üçüncü frame oturacak. Bakın fark ettiyseniz gittikçe genişliyor. Bunlar frame'ler de genişliyor. Bakın şu şekilde düşünün. Şu teknenin planı birinci frame, ikinci frame, üçüncü frame, dört, beş gittikçe genişliyor. Bu frame'lerin genişliğini de dikkate alarak böyle çapraz şeyler oluşturacağım. doksan derece açıyla ana eksene, tamam mı? Şimdi bu üstten bakışımız. Tekne şu şekilde. Ha, şöyle benim frame'lerimin arası seksen santim olduğu için bunların da merkezden merkeze seksen santim olarak aralıklarla dizeceğim. Ve her birini doksan derece olacak şekilde hem teraziye hem gönyeye getireceğim. Tamam mı? Hatta bunda şöyle bir de sağlamasını yapabilirsiniz. Şuraya bir çivi çakarsınız. Buradan bir ip çekersiniz şunun ucuna. O ipin ucunu hiç bozmadan diğer tarafa getirip şunun ucuna getirdiğinizde aynı mesafe mi diye sağlamasını yaparsınız. Aynı çiviyi hiç kaldırmadan, aynı ipi bozmadan bu sefer bunun ucuna getirirsiniz. Mesafeyi tutarsınız. Diğer tarafa getirirsiniz. Mesafeler eşit mi diye o şekilde de şu mesafeleri de Kontrol etme şansınız olur. Yani hep dediğimiz gibi sürekli sağlamalarını yaparak ilerleyeceğiz. Tamam, bu şekilde on iki frame'i kıç aynayla beraber dizdikten sonra, frame'lerin oturacağı ayakları dizdikten sonra. Peki şimdi şuna önden bakalım. Ne yaptık biz? Bakın şimdi önden baktığımızda da şöyle bir şeyle karşılaşacağız. Şimdi asıl kritik noktaya geliyoruz. Şu bizim hani ip gibi yaptığımız kalasımız diyelim ki. Ondan sonra şu dizdiğimiz balık kılçığı gibi olanlar şöyle gelsin. Birincisi, bakın şimdi. Şuraya da ayak koyacağım, kazık. Kazık çakacağım. Bunu sabitleyebilmek için. İkinci frame'in geleceği biraz daha genişti ya ikinci frame. Şöyle oldu. Yani şöyle. Onun uçlarına da kazıklar çakacağım. Gerekirse kazıkların miktarını arttıracağım. Şu diplere de destek kazığı atabilirim. İlerleyen safhalarda konuşuruz. Bu şekilde hepsini eşit yüksekliklerde oluşturacağım. Ondan sonra şu güverte böyle ters kuracağımız için bakın şu birinci frame yere çok yakın, zemine. İkinci frame biraz daha yüksekte. Üçüncü frame biraz daha yüksekte. Ta ki yedinci, sekizinci frame'e kadar. Ondan sonra tekrar aşağı doğru alçalmaya başlıyor frame'ler. Yani birinci frame şurada kurulacak. Ama ikinci frame bundan biraz daha yukarıda kurulacak. Bakın şuraya kurulması lazım. Şöyle kurulacak. O zaman şu birinci frame'in şu desteği var idi ya. Bu desteğin altına iki ucuna ek kollar çıkacağım. Şu birinci frame'i istediğim yükseklikte tutabilecek şekilde. Sonra ikinci frame biraz daha yukarıdaydı ya. Şu plana bakın. Biraz daha yukarıda. O zaman şuna biraz daha uzun ayaklar koyacağım ki ikinci frame onların üstüne otursun. Tamam. Şimdi şu ayakları da şöyle yapalım. Şu ayakların frame'lerle oturduğu noktayı yuvarlak içine aldım. O yuvarlağı büyütelim şimdi. Nasıl gözüküyor? Yandan bakalım bu sefer. Üstten baktık, önden baktık, bir de yandan bakalım. Şu bizim beşe on kalasımız, hani ip gibi dümdüz olacak dediğimiz vardı ya. Şu birinci frame'in geldiği şey şu. Bu ikinci frame'in geldiği şey. Şimdi buna bir yükselti koyacağım ya, içine birinci frame'in oturacağı. Bakın şimdi. Su kontrasından şöyle bir yükselti yapıyorum. Bu tarafına. Bir de bu tarafına bir ayak yapıyorum şunlar. Ortasına da şöyle bir parça koyuyorum. Tamam.
Şöyle yanlardan da vidalayarak bunu yapıştırıyorum buraya. Frame geliyor. Benim birinci frame'im şu yuvaya cuk diye oturuyor. Şimdi şu yüksekliği, şu frame'in bastığı noktayla benim kalasımın arasındaki yükseklikler sürekli değişiyor. Şimdi benim istediğim, şu an yaptığım şuradaki hesaplamalar ve bu birebir planlar üzerinde yaptığım ölçekler, şu ana kalasımla, hani ip gibi olacak dediğimiz şu ana kalasla frame'in oturacağı yüzey arasındaki her frame için mesafeyi ölçeceğiz. İkinci frame'de neydi? Biraz daha yüksekte olacaktı ya. O zaman şöyle olacak kazıklar. Biraz daha yukarıda. Bunun da şöyle ara parçası frame'in içine oturacağı. Bunlar da vidalanacak. Bakın şu mesafeyle şuradaki mesafe, frame'in oturacağı mesafe birbirinden farklı. Her frame için farklı. Dolayısıyla ben şu tezgahı bir kere şu yükseklikleri düzgün ayarlayarak kurduğumda şu frame'lerin, postaların montajı, işte buraya omurganın konması, işte kuşakların çekilmesi ve ondan sonra dış kaplamanın gelmesi esnasında şu frame'lerin yüksekliklerinin, hizalarının sıfıra sıfır öpüşmesini bu sayede sorunsuz bir şekilde gerçekleştirebileceğim. Yani şu yükseklikleri doğru ayarlayabilirsem frame'leri üzerine dizip birleştirip kaplayıp gideceğim. Hem hata yapmamı engelleyecek hem de işimi çok çok hızlandıracak. Şimdi bizim şurada bir sıkıntılı durum daha var. Tabii şimdilik biraz basit. Bunu biraz daha karmaşık hale getirmemiz lazım, değil mi? Şimdi bakın. Üst binayı da frame'lere kattığımız için bakın şimdi üst bina kaçıncı frame'den başlıyor? Baş tarafta. Üçüncü binanın hizasından baş, üçüncü frame'in hizasından başlayacak üst bina. O zaman şöyle yapacağız. Bakın şimdi birinci frame'i çiziyorum kaba taslak. İkinci frame'i çiziyorum kaba taslak. Üçüncü frame'i çiziyorum. Şimdi üst binada giriyor ya işin içine, bakın nasıl olacak. Hmm. Şimdi o az önce yaptığımız bu frame'lerin içine gireceği ayaklar vardı ya. Şu frame'lerde birinci frame'de şuraya basacak ve buraya basacak. Ters düşünün bunları. Şöyle. Şöyle ortada da şey olacak. O ip gibi olan kalas. Tamam. Bu şekilde frame olacak. E, ikinci frame yine aynı.
Ortadaki kalas. Ama üçüncü frame şuralardan tutacak gene. Ama bunları öyle bir uzunlukta yapmam lazım ki şurayı da kurtarması lazım. Ama bunu üst binanın geldiği frame'leri tek başına yukarı çekmem bir şey ifade etmiyor. Bunlar aşağıda kalmaması lazım. Hepsinin eğer yukarı çekilecekse eşit miktarda yukarı çekilmesi lazım. Yani şu üst binayı da gözettiğimizde ana tezgahımla arada üç santim mesafe kalacaksa, şu üst binanın yüksekliği de altmış santimse ve bu birinci ile bu atıyorum üçüncü frame arasındaki güvertenin eğiminden kaynaklı fark da on santim olsun diyelim. Rakamları hep yuvarlayarak gidiyorum. O zaman benim şu ayakların şurayla yüksekliği on, altmış üç. Tamam, pek çok değiş, bileşen işin içine girerek bu hesapları düzgünce yapacağım. Yani şöyle olması lazım iş bittiğinde. Tekne bu şekilde ters kurulacağı zaman şu şu yükseklikte olacak. Bakın üst binayı kurtaracak gibi üç dört santimde arada pay bırakacak gibi bir hat çizdim. Bu hattan, hayali hattan ölçüler alıyorum şimdi. Mesela on birinci frame için şu yükseklik lazım bana. on ikinci, on üçüncü, pardon, onuncu, dokuzuncu, sekizinci, yedinci hepsinde değişiyor bu hatla frame'in oturacağı yüzey arasındaki mesafe. Bunları gözeterek şu ölçüleri şu planımın üzerine not alıyorum. Bu benim tezgahı son kurarken çok lazım olacak. O aşamada tekrar tekrar bu büyük birebir planları ortaya çıkarayım, onları serebileceğim yer bulayım, ölçümleri yapayım ile uğraşmayacağım. Hazır planlar açıkken şunları bir not alayım. Bir de benim için kritik olan ne? Şurada şu tezgahı oluştururken bana ihtiyaç olacak mesafe bilgisi şu. Her frame için şu iki ayağın ana desteğin arasının da tam olarak biliniyor olması lazım benim açımdan. Şuradaki genişlikleri de ona göre ayarlayacağım. Ve bu ayaklar üzerine frame'leri taşıyacak asıl ayakları yerleştirirken onların da aralığını ona göre ayarlayabileceğim. İşte şu küçük kağıda hem şu yükseklikleri tek tek not alacağım, hem de şuradaki ayakların arasındaki açıklığı, mesafeyi not alacağım. Böylece bu kağıdı sakladığımda o aşamaya geldiğimizde hiç takılmadan dümdüz yürüyüp gideceğiz.
Şimdi hep dediğim gibi bu tür işlerde, bu tür çetrefilli, ciddi planlama gerektiren işlerde bu şekilde dört beş adım sonrasını her zaman düşünerek, planlayarak gitmeniz gerekiyor ki tekrar tekrar başa sarmayın. Hem vakit hem emek hem para harcamamış olun. Umarım kafanızda o yapmayı düşündüğüm asıl teknenin kurulacağı tezgah hakkında bir fikir oluşmuştur. İşin teori kafanızda şekillendiyse zaten yapım aşamasında gördüğünüzde de he tamam bak şurasını şunun için ölçmüştük diye zaten eksik kalan noktalarda yerli yerine oturacaktır. Bu planları iki üç gündür üzerinde çalışıyoruz. İşte az önce de anlattığım gibi pek çok noktayı netleştirmemiz gerekiyordu. Bunların hepsi netleşiyor. Haziran'ın ilk haftası gibi işte o teknenin asıl kurulacağı üzerine tezgah kurup onun da parçalarını oluşturdum. İsterseniz şöyle gidelim bir bakalım ona da. Bunu da seraya kaldırdım. Ayrı bir seram var, depom. Oraya kaldırdım o parçaları. Şöyle çevireyim kamerayı, o şekilde görün. Burası benim seram. Bir çalışma alanı gibi küçük bir yerde burada yarattım. Şunlar işte. Bakın. Şu orta kısımlarından hani o ip gibi olacak beş on kalas var ya. Onun üzerine sıfıra sıfır binecek. Ondan sonra uçlarına da gerekli yükseltiler yapılıp onların üzerine frame'ler oturtulacak. Ben kalas yerine işte su kontraları kullanmayı yeğliyorum. Kalitesiz de olsa kalın su kontraları kullanmak her zaman için iyi. Çok fazla da çarpılma, eğilme, bükülme, nemden, sıcaklıktan etkilenme durumları olmuyor. Böyle teorisini de işin biraz detaylı anlatmak istiyorum. Dolayısıyla ben neyi niçin yaptığımı da, planları da, tezgahların mantığını da, bu kalıpların mantığını da detaylı detaylı tane tane anlatacağım. Yine bu videolara ben bir referans video gözüyle bakıyorum. Eminim ki bu tür ağaçtan tekne yapmak isteyecek arkadaşlar için de aynı bu benim yaptığım yöntemleri birebir izlemeseler de, çünkü tek doğru yöntem bu değil, farklı yöntemler de uygulanabilir ki uygulanıyor da tekne imalatında. Ama bu benim ortaya koymuş olduğum yöntemlerin içinden kendilerine uyarlayabilecekleri, kendilerine kafalarında bir ışık yakabilecek eminim ki pek çok başlık, pek çok bölüm bulacaklardır. Ve detaylı anlatmaya da devam edeceğim. Videoyu seyrettiğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.